Bir kadın cinayeti, Başak Cengiz, dün bu haber merkezlere düşmüştü aslında, ajanslara düştü. Buna ilişkin bir tutuklama da var. 28 yaşındaki Başak Cengiz bir ay sürecek eğitimi için Ankara'dan İstanbul'a, Ataşehir'de bir finans merkezine gelmişti. Pazar günü eğitimi bitecek ve Ankara'ya geri dönecekti. Ancak sokak ortasında Can Göktuğ B isimli bir erkek tarafından samuray kılıcıyla öldürüldü, katledildi. Bu konuyu konuşacağız. Bu şahıs tutuklandı bu arada. İfadesi de çok çarpıcı. Bir kadını öldürmek daha kolay olduğu için kadını öldürmeyi tercih ettim diyor. Canı sıkıldığı için evden çıkarken birini öldürmeyi planladığını belirtiyor bu kişi. Evinden 15 kılıç ve çok sayıda kesici aletle çıkmış. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü bizimle birlikte. Canan Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, yani ileri gitmenin dışında geriye gidiyoruz maalesef. İfadesi de gerçekten kan dondurucu nitelikte bu şahsın. Sokak ortasında bile bir kadının güvenliği söz konusu değil mi? Canan Hanım, ne diyeceksiniz?
Yıllardır söylediğimiz cümleleri tekrarlayacağım. Aslında artık bu sizleri dinlerken yüreğimizin kat be kat daha acıyla katlanmasının ana nedeni bu sonuca geleceğimizi 10 yıl önceden biliyorduk bizler. Yani sahanın içinden gelen, kadına karşı şiddetin önlenmesi yönünde hayat harcamış kuruluşlarda çalışanlar bizler, sokaktaki vatandaşın artık güvenli olmayacağını, yani sadece ev içinde, sadece karı koca ilişkilerinde cezai müddetin uygulanmaması, yasaların uygulanmaması o alanlarda kalmayacaktı, sınırlı kalmayacaktı. Şu an için sizin de, benim de, benim çevreminde, sizin çevrenizde sokakta bir güvencesi yok. Neden güvencesi yok? Hep bunu anlattık durduk. 2006 yılında bu ülkede kadına karşı şiddetle ilgili bir rehabilitasyon gibi hastalık teşhis edilmiş ve bir başbakanlık genelgesiyle neyin nerede ne yapılması önlemi ortaya çıkmış. Ama biz bunu uygulamamışız. Yine diretmişiz, 62-84 sayılı yasa çıkmış. O yasayı tutmuşuz. Kadına karşı şiddetin önlenmesinin adı kapsamından ailenin korunmasına çevirmişiz. Sonra Uluslararası İstanbul Sözleşmesi çalışması başlamış Avrupa Komisyonu'nda. Biz tutmuşuz onu da 2014 yılında havai fişeklerle kutlayıp parlamentoda günlerce onun rantını yemeye yönelik siyasi adımlar atmışız. Ama onu da 20 Mart 2021 tarihinde bir gece yarısı bir siyaset uğruna yok etmişiz. Şimdi bu ülkede bana kalkıp burada birileri hani o timsah gözyaşlarını da dökmesin. Kadına şiddet geldi, ona ceza vereceğiz. Ya biz bu ülkede bu kadınların ölümünü engelleyebiliriz. Bu toplumsal travmaya gelen işte samuray kılıcıyla kadını daha aciz gördüğü, kendini de savunan bir vatandaşın Bu toplumsal şiddetin önlenmesi mümkündü bu ülkede. Biz önlemeyi niye konuşmuyoruz? Bas bas bağırıyoruz. Bugün bu arkadaşımız evinden çıktı ne umutlarla, hangi zorluklarla, hangi güçlüklerle anlatamayacağımız kadar bu acı travmaların cümleleri çıkar ortaya. Ama biz burada samuray kılıcıyla sokakta bir kadını öldürebilme cesaretini o sokaklarda kadını boğazından kesenleri sokağa bırakarak 6, 7, 8 aydır Pınar Gültekin gibi yargılamasını uzatarak, cezai müeyyideleri vermeyerek ya da Isparta'daki Güleda'nın katilini o sürece gitmesi için neredeyse teşvik ederek yapan bizleriz. Bizler, kurumlar, bizler değil. Benim bahsettiğim kamu kurumunun içindeki İçişleri Bakanlığı uygulamaları, Adalet Bakanlığı'nın yetersiz kalan adalet yargılama usulleri, bu anlamda TCK'ya işlenmeyen kadına karşı şiddetle ilgili bir ceza maddesinin eksikliği. Ama tüm burada siyaset pazarlığı için masaya gelen rahmetli Oğuzhan Asiltürk'ün İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırın talebini kabul eden iktidarın suçu yok mu şimdi? Şimdi demiyorlar mı ki biz bu mekanizmaları uygulasaydık bu zihniyet, bu hastalıklı zihniyet kadını aciz görmeyecekti. Kadını güçsüz görmeyecekti. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde kadını birey olarak tanımlayacaktı ve bu tanımlama noktasında da bu hastalıklı bireylerin daha çabuk teşhis edilebileceği bir mekanizma süreci, bir ortalıktaki gözlemlemeler hayata geçecekti. Gerçekten içim yanıyor ya, bir arkadaşım evine, Ankara'sına dönecek hayatı planları var. <clears throat> Sadece onun da değil, ondan öncekilerin de var. 21 Mart'tan bugüne 203 kadın öldürüldü. Katledildi bu ülkede, öldürüldü kelimesi yanlış.
Hı hı.
Ama bu ülkede hala ısrarlı takibin suç tanımı yok. Hala 3840 kapasiteli sığınaklar var. Kadına karşı şiddet gördüğünde kadın evinden çıkamıyor. Ama sadece şiddet gördüğü için eksik uygulanan yasalardan değil, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasından sonra niye ben oraya gideyim? Çünkü kolluğa gittiğinizde yine eskiye döndük. Siz de dediniz ya başlarken geriye gidiyoruz diye. Evet kocandır, sever de döver. Evet sevgilindir, sever de döver. İmam nikahlı eşindir, sever de döver. Arkadaşındır canım, niye arkadaşın oluyor? Niye sokakta geziyorsun? Niye degajen açık? Niye başını salladın? Niye görevini yerine getirmedin gibi.
Bahaneler bitmez.
Bitmez, bitmez. Yargılamada da bunun bahaneleri bitmez. İyi bir kravat hala devam eder. Bir yantilli bir saç. Çok uslu durdu yargılama esnasında. Çok sakindi. Dolayısıyla iyi hal indirimi verelim.
Bu toplumun iyi hali kalmamıştır artık. Bu toplum Covid döneminde kadın yoksulluğunun artması, ekonomik yetersizliğin tavan yapmasıyla artan şiddet oranları, önleme politikalarının hayata geçirilmemesi, toplumsal şiddetin habire yönetim kademeleri iyice pompalanması, bu ülke yanıyor. Bu ülke cayır cayır yanıyor. Kadına şiddetiyle yanıyor, kadını tanımadığı halde öldüren toplumsal şiddetiyle yanıyor. Yoksulluktan <clears throat> bir hal olmuş kadınların bağırtılarıyla yanıyor. Ama ne yazık ki duyanlar yok. Bugün bu arkadaşım, yarın bir başka arkadaşım, artık isimleri de önemli değil, içselleşen bir kadın cinayeti olayıyla karşı karşıyayız. Çok çabuk, çok acil yapılacak olaylar hazır. Bunun için İtalyalara, İspanyalara geziye gitmeye gerek yok. Biliyorsunuz Şiddet Komisyonu yurt dışında bunun çözümlerini aramaya çalışıyor. Bu ülkede bu sorunların çözümleri için madde madde sıraladığımız yapılması gereken işler hali hazırda var. Yeter ki yapmaya niyetli olsun arkadaşlar ve yöneticiler.
Evet, şimdi biraz önce bu tarz haberlerde hep işte bazı kişilerin bir bahane bulmasına vurgu yaptınız. Ama işte Başak sokak ortasında yürüyordu. Hiç tanımadığı bir kişi onu katletti.
Evet.
Ceren Damar Ordu'da, doğru söyledim değil mi Ceren Damar?
Sokakta.
Evet, Ceren Damar da aynı benzer bir şekilde hiç tanımadığı bir...
Ceren Damar değil, Ceren Damar bizim akademisyen öğrencimizdi.
Evet, Ceren Özdemir.
Ceren Ordu'daki, evet.
Evet. O da aynı şekildeydi.
Kastettiğiniz o.
O da aynı şekildeydi. Yani bu kişinin ifadelerini bilmiyorum, hakim misiniz konuya? Ama diyor ki direnemeyeceği için bir kadın seçtim. Planlıydı. Bu tipleri toplumda ayıklamak, tespit etmek zor mu?
Çok rahat.
Zor mudur acaba?
Mutlaka hayır, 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 hayır.
Ya böyle bir insanın sokakta gezmesi bir kadın, herkes için, tüm toplum için çok tehlikeli bir durum.
Ceren'in de o... Ben sizin yayınınıza bağlanırken bir canlı yayın nedeniyle yayın akışında sarkma oldu biliyorsunuz.
Evet.
Tam da o arada bir başka haber geldi. İstanbul'da bir iş arayışı içinde olan bir arkadaşın bir vasıtayla temizlik işine gitmesi gereken yerde tacize, tecavüze uğrama girişimleri içinde oldu. Bunu yapan kişinin de bundan önceki suçu nedeniyle bu suçtan, böyle bir suçtan hapis yattı. Yani benim bahsetmek istediğim, hem Başak'ta konuya hakimim, acil yardım hattı işletiyoruz ve bu konuyla ilgili geldiği durumu çok net biliyoruz bu ortamın içinde.
Hı hı.
Türkiye'de insanların toplumsal cinsiyet dediğimiz, yani kadın erkek eşitliğinden kaynaklanan kadını birey görme zihniyetinin ortaya gelmemesi, O cümle çok önemlidir. Güçsüz gördüm diyor. Niye kadını güçsüz görüyor?
Evet.
Siz de bana baktığınızda güçlü kadın modelleriyiz. Yani suyu sıksak, hani o taşı sıksak suyunu çıkaracak derecede de güçlüyüz. Ama toplumsal arena içinde kadını istihdamdan uzaklaştırdığınızda, kadını erken yaş evliliğine mahkum ettiğinizde, nafakayla ilgili sorunları tartışıp canım kadınlar da işte nafakadan geçiniyor diye kadını güçsüzleştirerek kenarda bakıma muhtaç bir modele ulaştırdığınızda ve en önemlisi bu tür şiddet vakalarında onları cezalandırmadığınızda bugün itibariyle bu fail gibi onlarcası tetikte bizi bekliyordur. Onlarcasının katliam için Ayşe, Fatma adları hiç önemli değil, Hatice ya da hiç önemli değil. Yeter ki şiddeti ortaya getirebilecek kendi egolarıyla, kendi yetersizlikleriyle sadece çıkış yolu olarak şiddeti görebilmiş insanların bahanesi olarak karşımıza duracak.
<clears throat>
Ceza sistemimiz, mahalle mahalle tespit sistemimiz, yani biz şu an belediyelerde protokol yaparak bunu amaçlıyoruz.
Maalesef.
Demografik atlaslar çıkararak her hanede kim yaşıyor? Her hanenin psikolojik durumu, engellilik durumu, medeni hali, eğitim durumu ne?
Hı hı.
Bunu yerelden politika üreterek genel politikaya götürmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'de bir genel kadın politikası yok. Nokta.
Peki Canan Hanım, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Umarım söz ettikleriniz ışık olur, örnek alınır. Sağ olunuz tekrardan.